Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakalım bugünkü içerik mağazasına ne gelecek? Daha doğrusu Travis Scott gelecek mi? Bakıyoruz. 4, 3, 2, 1 yenilendi mağaza. Hadi bakalım. Geldi mi? <laughs> Hayır, gelmedi. Şöyle bir göz gezdirelim. Bütün danslar gelmiş. Müziğin sesini kökle dansları. İfadeleri. Bakalım. Hayır. Ve gelmedi arkadaşlar. Gelmeyecek ya. Artık zorlamayın bence. Mağazaya bakalım. Major lazer paketi gelmiş. Toplamda 9 V-Bucks indirimli. Lazer kanatları. Lazer baltası. Lazer dansı. Havalı melodi. Müzik. Lazer kolu. Ve de coşkulu melodi. Bu paket 2400 V-Bucks. Major lazer, sırt süsü ve lazer kolu 1600 V-Bucks. Lazer baltası 800. Lazer dansı 500. Melodi 200. Coşkulu melodi o da 200. Geçtik alt sayfaya. Dynamite ve ben elmasım ifadesi 800. Gangnam Style. Her şey gayet iyi. Hiçbir <laughs> müziği yok. Savage. Akışına bırak. Bir oraya bir buraya. Tabancayı at. Blinding Light. Renegade. Dynamite demiştik. Alt sayfada ne varmış? Out West. To Slide. 80'ler rüzgarı. Saiso. Last Forever. Rolex. Sar Savur. Dansıma bak. Leave the Door Open. Out West demiştik. Mecha takım lideri gelmiş. İki tane tarzıyla. Jet seti sırt süsü ve de gücü kökle ifadesiyle 1600 V-Bucks. İkili bıçaklar 800 V-Bucks. Mecha takımı kaplama. Mecha takımı ifade.
Canavar takımı, kar ninjası, donmuş şuriken, kar avcısı, buz kılıcıyla, çift yönlü kazma, buz biçer planör. Alt sayfaya geçelim. Kış savaşçısı, kar leoparı, buz komandosu, kar şahini, buz askeri, kutup savaşçısı, buz izcisi, kar gözcüsü ve kış savaşçısına geri döndük. Şnorkel timi, raket atar, az kullanılmış raketle, soğuk rüzgar, müzik, gitar solosu, pergel, kaslıyım ve Horizon paketi ve ayrı ayrı bugünkü mağazadaki yerini koruyor. Casusluk eşyaları paketi, Fortnite suikastçı görev paketi ve Fortnite tayfası almayanlar için mağazadaki yerini koruyor arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz OzanGuven6. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve neyle veda edelim? Major lazer paketiyle veda ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.